Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Ömer Faruk Özcan'la birlikteyiz ve kendisiyle Galatasaray'da yaşanan son gelişmeleri değerlendireceğiz. Hoş geldin Ömer.
Teşekkürler Ceren, sen de hoş geldin.
Hoş buldum. Galatasaray'ı konuşacağız bugün. Hem Süper Lig'de hem de Şampiyonlar Ligi'nde önemli mücadeleler sergiliyor. En son geçtiğimiz bir Rizespor mücadelesi vardı. Onun dışında Kasımpaşa ve Bayern Münih karşılaşmaları olacak Galatasaray'ın. Tabii ki bu mücadelelerde rotasyonun önemini anlayabiliyoruz ama yeni gelen transferleri de konuşmak istiyorum aslında seninle. Sence Galatasaray'a yeni gelen transferler ne kadar katkı sağlıyor?
Aslında ilk yaz transfer dönemine döndüğümüzde Galatasaray çok önemli transferlere imza attı. Bu dönemde de özellikle birçok katkı yapan Galatasaray'da şimdi Angelino sol bekte, Davinson Sanchez stoperde, kanada baktığımızda Hakim Ziyech ve orta sahada bir Ndombele transferi var. Bu dört transferde aslında Tete'de var.
Tete de var.
Galatasaray bu transferlerle Şampiyonlar Ligi ve Ligi birlikte götürmeyi hedefliyordu. Şimdi stopere geldiğimizde Davinson Sanchez Nelsson'u kesti. Çünkü öyle bir performans sergiledi ki sanki yıllardır Galatasaray'da forma giyiyor gibi bir algı yarattı.
Aslında Okan Hoca'nın istediği de buydu yani orada forma rekabeti olabilecek bir transfer yapılmasını istemişti ve Davinson Sanchez de bu isimlerden en iyisiydi.
Evet. Evet, kesinlikle katılıyorum sana. Sol beke baktığımızda Galatasaray'ın uzun yıllardır bir açığı vardı. Angelino geldiği dönemde özellikle Kazımcan'ı kesmesi beklenirken şimdi Kazımcan'ın mı oynayacağını, Angelino'nun mu oynayacağını kestiremiyoruz. Çünkü Angelino'nun sergilemiş olduğu performans aslında yeterli kalmadı. Kanada gittiğimizde Tete'den aslında yaklaşık 25 milyon euro bir bonservis bedeli olan, daha doğrusu piyasa değeri olan bir futbolcuya baktığımızda bu futbolcudan beklenen verim henüz alınamadı. Şimdi evet, sergilemiş olduğu performans, kazandırmış olduğu maçta atmış olduğu kritik bir gol var. Ama yine beklenen verim Tete'den alınamadı. Hakim Ziyech'e geliyoruz. Bir sakatlık serüveni oldu. Sakatlıktan sonra tekrardan geri döndü. O sinyalleri her zaman bize verdi. Aslında Galatasaray taraftarının tam olarak doyuramayan bir performanstı bu. Önümüzdeki süreç çok net olarak bunu sahaya yansıtmasını bekliyoruz. Çünkü kendisi yıldız futbolcu. Kendi milli takımına gitti. Sakat olmasına rağmen orada oturdu. Bir figür aslında kendisi. Galatasaray'da da aynı şekilde bunu sergilemesini bekleyen bir yönetim var. Geldik aslında kritik futbolcuya, Ndombele. Galatasaray Torreira ve Oliveira sonrası, Oliveira'nın aslında performansının birazcık daha yetersiz kalması sonrası bir transfer yapması bekleniyordu. Burada biliyorsun ki Fred gündemdeydi, Ndombele gündemdeydi.
Evet.
Ancak Galatasaray Ndombele'ye gitti. Şimdi Ndombele'den o kadar büyük bir katkı beklenirken Ndombele birazcık zayıf kaldı. Bütün transferleri bana göre şu yaz transfer döneminde yapılan transferlerin en zayıfı bana göre Ndombele'ydi. Hem kilosu var, Hem takım içerisindeki uyumsuzluğu birazcık da etkisiz kalması bunu gösteriyor. Bana göre yaz transfer döneminin aslında en olumsuz transferi Ndombele oldu. Verim alınacak mı kısmına gelecek olursak Davinson'u konuşmaya gerek yok çünkü bana göre şu anda Abdülkerim'e hep böyle ligin en iyi stoperi diyoruz ya. Bir 4-5 maç sonra Davinson'a dönebiliriz. Çünkü oynadığı maçtan bu yana çok kısa bir süre oldu. Çok fazla bir maç oynamadı ama oynadığı bütün maçlarda %99'unu vererek oynadı ve bütün performansıyla da taraftarların gözdesi oldu. Diğer transferlerin nasıl bir etki edeceğini düşünürsek Tete'nin performansı ortada, bir tık daha koyabilir. Hakim Ziyech'ten beklenti çok yüksek. Bana göre Hakim Ziyech bence üstüne koyarak gidecektir. Ndombele birazcık soru işareti.
Ama tabii ki bunların yanına eklememiz gereken bir isim daha var ki Zaha. Biliyorsunuz Zaha'nın transferi çok konuşulmuştu.
Evet.
Gündeme en çok gelen isimlerden bir tanesiydi hatta. O da Manchester United maçında belki geldiği en iyi maçı oynadı. En iyi mücadeleyi sergiledi. Ama onun dışında da biz Zaha'yı çok fazla oyun içinde hücum organizasyonunda çok etkili göremiyoruz. Tabii ki yeni gelen transferlerin şöyle bir dezavantajı vardı. Fenerbahçe'ye nazaran ya da işte diğer rakiplere nazaran çok hazır olmayan oyuncular gelmişti Galatasaray'a ama biz onların belli bir sürede üstüne çıkacağını, potansiyelini bildiğimiz için aynı seviyeye geleceğini düşünmüştük ama belki burada bazı aksamalar olmuş olabilir. Tabii ki bireysel performanslar burada çok etkili. Oyuncunun ne kadar adapte olduğu önemli. Sakatlıktan dönmüş oyuncular var. Burada da bütün oyuncuların geri dönüşünde aynı verimi göremeyebiliyoruz. Zaha ile alakalı neler söylersin?
Evet, Zaha'yı atladık. Zaha'yı geçmeden gitmeyelim. Öncelikle Zaha'nın transferine geldiğimizde bir transfer sürecinde olan bir çalım var. Yani özellikle <clears throat> Fenerbahçe'nin de ilgisi sonrası bu transferin önemi daha da büyüdü. Galatasaray güzel bir transfere imza attı. Fakat Okan Hoca oraya çok şans vermeye başladı. Artık Zaha'yı sürekli ilk 11'e sürmeye başladı. Zaha'nın geldiği günden bu yana aslında az önce sana Tete'yi söylemiştim. Tete evet attığı bir gol ile maçı çevirmeyi, o maçı kazandırmaya başardı fakat o kadarla kaldı. Zaha'ya geldiğimiz United maçında evet Galatasaray'a çok kritik bir gol attırdı ve böylece galibiyetin gelmesinde büyük etken oynamıştı. Ama bu sürecin aslında geneline bir perde olarak baktığımızda Zaha yeterli performansı sağlayamadı. Şimdi baktığında yani Crystal Palace'da bize o kadar güzel performans sergileyen, o kadar güzel bir Zaha'yı izleten bir futbolcu var. Ama Galatasaray'a geldiğinde etkisiz bir futbol izliyoruz. Şimdi Şampiyonlar Ligi var, Süper Lig var. Hem Süper Lig şampiyonluğu hem Avrupa'da da iyi bir kademeye gelmek isteyen bir Galatasaray'ı gördüğümüzde Zaha'dan bekleyenin bence şu anın bir %60 daha fazlasını görmemiz gerekiyor. Çünkü Kerem Aktürkoğlu'nun oynadığı mevkide oynuyor.
Net.
Kerem'i ortaya çekip Zaha'yı sola koyduğu zaman Okan Hoca bu sefer Kerem'i de etkinliğini azaltıp oraya Zaha'dan daha yüksek bir performans görmeniz gerekiyor. Ama oynadığı bütün maçlarda şimdiye kadarki süreçte bana göre Zaha etkisiz kaldı. Yani Olacak mı olmayacak mı tarafına gelecek olursak yine Ndombele dışında performansından daha çok şeyler beklediğimiz oyunculardan birisi Zaha kendisi.
Tabii ki. Yani şimdi diğer oyuncularla bir tutamayız tabii ki Zaha'yı. İzlenilmesi gereken isimlerden bir tanesi o da. Biraz daha süre bulması gerekiyor. Onun dışında Zaha ile alakalı biraz daha belki Kerem'le birlikte oynadığında verimi daha mı iyi oluyor diye düşünüyorum. Çünkü Kerem'in mevkinde oynuyor, doğru söylüyorsun. Kerem de olduğu mevkinin dışında forvet arkasında oynamaya başladı.
Evet.
Ki biz belki Kerem'i önceki dönemlerde sadece kendi mevkisinde oynadığında daha etkili mi görüyorduk diye sorarsan bence bir tık daha iyiydi. Zaman zaman oyuncuların oyun içinde yerini değiştirmesi ya da farklı bölümlerde oynaması onu da etkileyebilir. Hatırlıyorsun Abdülkerim'i zaman zaman sol beki de gördük biz.
Evet.
Okan Hoca'nın tercihleriyle Kaan Ayhan'ı olduğu mevkinin dışında gördük. Tabii ki bu Okan Hoca'nın ve teknik ekibin bir kararı.
Peki bunun nedeni ne? Zaha'nın yani Kerem'in Zaha'dan daha az daha çok performans sergilemesi sebebi.
Hı hı.
Çünkü Icardi faktörü var.
Hı hı.
Kerem Icardi ile o kadar iyi bir uyum yakaladı ki o bölgede Kerem'den başka bir ismi gördüğümüz zaman birazcık gözümüz sıyırabiliyor. Çünkü Zaha henüz o performansı sergileyemedi. Çok dibe iniyor. Aslında Kerem'in de en kötü özelliği oydu. Icardi gelmeden önce hep kendini köşeye saklayıp orada topu kaybediyordu.
Hı hı.
Ama Icardi geldikten sonra öyle bir faktör oldu ki artık Kerem tamamıyla kendini düşünmeyip hep içeriye doğru hep Icardi'yi düşündü.
Hı hı.
Ve aslında baktığında Icardi'nin birçok golünde de Kerem'in asistinin olması çok muhtemel.
Tabii ki. Dediğim gibi bu uyuma da bakacağız. Onların dışında konuşmamız gereken, artık Galatasaray o kadar çok transfer yaptı ki unutuyoruz da. Bakambu.
Evet, <laughs> onu unutmadım ben bu arada.
Bakambu'yu da konuşmadık. Bakambu'yu da...
Sadece konuşmadım.
Evet. Bakambu'yla alakalı da o da yeni gelen transferler için de konuşalım. Daha sonrasında tabii ki Galatasaray'ın hücum hattında yapacağı değişiklikleri ya da işte organizasyonları konuşuruz. Bakambu da şans bulamadığı için çok fazla izleyemediğimiz bir oyuncu.
Hı hı.
Yani keza Halil Dervişoğlu da öyle ama tabii ki onun biraz daha farklı bir konumu var. Yerli statüsünden dolayı yapılmış bir transfer. Bakambu'yla alakalı neler söylersin? Tam olarak izleyemedik ama sonuç itibariyle izlediğimiz performansları da var. Onları referans alacak olursak neler söylersin?
Şimdi aslında birçok transfer yaptı Galatasaray. Biz az önce konuştuğumuzda sadece şu anda oynayan ve oynama ihtimali olan isimleri konuştuk.
Hı hı.
İşte Ndombele, Angelino, işte Davinson, Tete, Zaha, Ziyech bunları konuştuk ama şimdi Bakambu'ya geldiğimizde Bakambu transferi nasıl yapılmış bir transferdi? Icardi'nin arkasında Icardi olmadığı zaman çıkıp sağlam basa basa oynayabilecek bir santrafor arıyordu Galatasaray ve Bakambu'yu transfer etti.
Hı hı. Hı hı.
Bana göre bu sezonun olmadığı transferi <clears throat> Bakambu oldu. Yani gerçekten olmadı çünkü Okan Hoca ona antrenmanlar dışında birçok maçlarda şans verdi. Ama Bakambu bu şansların hiçbirini değerlendiremedi. Aynı şekilde yani Nasıl söyleyeyim?
Acaba kendi hani çok az zaman aldığı için kendini çok mu ispatlama ihtiyacı duyduğu için olduğundan daha hırslı ve daha dengesiz, kontrolsüz mü oynadı?
Tam tersi bence daha çok hırslanması gerekiyor. Çünkü önünde Icardi gibi bir golcü var. Ona yetişmek için o kadar çok çalışmanız gerekiyor ki. Yani yakalamanız imkansız. Bakambu'nun Icardi'yi yakalaması zaten imkansız. O yüzden o kadar çok çalışması ve o kadar kendini göstermesi gerekiyor ki Icardi olmadığı zaman aa Bakambu var diyebilelim. Ama Bakambu bize hiç gösteremedi bunu çünkü sanki buraya yatmaya gelmiş, tatil yapmaya gelmiş bir izlenim veriyor Bakambu. Yani olur mu dersen bana göre bu saatte, yani çok büyük konuşmak istemiyorum ama bana göre bu saatten sonra Bakambu çok olacakmış gibi durmuyor.
Hı hı.
Az önce de atladığımız bir isim daha var, onu da söyleyeyim. Kaan Ayhan bana göre yani bir önceki sezon geldi, evet, bonservisi bu sezon alındı.
O zaman Kerem Demirbay da var.
Evet. Bana göre Kaan Ayhan bence yılın transferlerinden birisi. Çok iyi. Kerem Demirbay da aynı şekilde çok iyi performans göstermese de bana göre oynadığı maçlarda kendi kapasitesinin bence bir tık daha üstüne çıktı. Gerekli performansı her zaman sahada gösterdi. Ama Kaan neden bu kadar ayırt ettim? Bu sezon bambaşka bir isim izletti. Hatırlarsın Sacha Boey transfer olduktan sonra oraya Dubois ismi transfer edilmişti.
Hı hı.
Çünkü o bölgede ya birazcık da eksik kalmıştı.
Hı hı.
Ama Sacha Boey öyle bir başladı ki sezona. Dubois orada forma şansı bulamadı. Zaman zaman sol bekte oynadı.
Hı hı.
Sonra bu sezon transfer oldu zaten. Aynı şekilde Kaan Ayhan'ı konuşacak olursak stoperde oynadı, orta sahada oynadı, bekte oynayabiliyor, ileride oynayabiliyor. Yani oynadığı bütün maçlarda ben şunu dedim, yani Avrupa'dan, herhangi Avrupa'nın büyük bir takımından oranın maestrosunu aldınız, getirdiniz, Galatasaray'a koydunuz.
Hı hı.
Bana göre Kaan Ayhan yılın en iyi transferlerinden birisi.
Peki aslında bu konuya girdiğimizde ilk bahsettiğin isim Angelino'ydu.
Hı hı.
Ki biz onunla alakalı şu an başka şeyler konuşuyoruz. Çünkü onun bir satın alma opsiyonu var.
Evet.
Biliyorsun ki 4 ya da 5 maç yanılmıyorsam oynadıktan sonra bu opsiyon da devreye girecek. Tabii ki Galatasaray'ın burada bir yaklaşım sergilemesi gerekiyor. Ya işte evet Angelino ile yola devam demesi gerekiyor ya da tamam artık Kazımcan'la da idare edebiliriz ve devre arasında oraya bir takviye de yapabiliriz demesi gerekiyor. Şimdi şöyle bir durum var tabii ki. Angelino evet bir piyasası olan bir isim. Bu nedenle satın alma opsiyonu devreye girse bile daha sonrasında tabii ki satacak bir yer bulabilir. Ama bu süreç içerisinde bu maçlarda sol bekte kimi tercih edecek? Çünkü hem Şampiyonlar Ligi durumu var hem de Süper Lig'de şampiyonluk yarışından düşmemesi gerekiyor. Ve Galatasaray'ın çoğu yediği gollerin bütün hücum organizasyonu sol kanattan.
Evet.
Yani bu da büyük bir eksik.
Maalesef.
Rakipleri bu zaafı bildiği için direkt kullanıyorlar. Sen neler söylersin bu konuda?
Yani aslında yine oraya değineceğim. Galatasaray'da Yani uzun bir süredir sol bekte bir sıkıntı yaşıyordu Galatasaray. O bölgeye henüz bir ilaç üretemedi Galatasaray. Çünkü Angelino Leipzig'in sol bekinde çok etkili işler yapan, Bundesliga'da çok önemli bir rol oynayan bir futbolcuydu. Galatasaray'a transfer olunca da herkesi heyecanlandıran, tipoloji olarak da Galatasaray'ın çok böyle taraftarların hoşuna giden bir futbolcuydu. Ama yani Angelino olmadı. Yani Kazımcan evet yetersiz diyorduk. Zaman zaman Süper Lig'deki maçlarda evet Kazımcan kendini çok geliştirdi. Milli takımda da izledik. İki milli takımında da etkiliydi. Ama oraya bir transfer yapılması gerekiyordu. Bu transfer Angelino muydu? İsim olarak oydu ama performans olarak Angelino değildi. Çünkü böyle bir futbolcu transfer ediyorsunuz. Hem Şampiyonlar Ligi'nde oynaması gerekiyor, hem Süper Lig'de oynaması gerekiyor. Galatasaray bundan sonra oynatmayacak mı acaba bonservisini almamak için oynatmayacak mı dersen öyle bir şey yapamazsın. Çünkü önünüzde çok önemli maçlar var.
Mecbur.
Özellikle Bayern Münih gibi, Manchester United gibi takımlara karşı mutlaka o kadroyu kullanmanız gerekiyor. Abdülkerim'i evet orada deniyor Galatasaray. Okan Hoca orada Abdülkerim'i deniyor.
Ki şöyle bir şey söyleyeyim. Az önce tam da ona değinecektim.
Ama buyur.
Sizin stoperiniz sol beklerinizden daha iyi sol bek rolü üstleniyorsa demek ki bir sıkıntı vardır.
Kesinlikle yani sıkıntı açık ortada zaten. Hatta seninle geçen yayınını izlediğimde şunu söylemiştin, hatta konuşmuştunuz. Abdülkerim zaten sol bekte oynamayı çok tercih eden bir futbolcu değil. Özellikle Okan Hoca'ya da bunu iletmişti. Tamam, bazı maçlarda Abdülkerim'e bu şans verildiği zaman Abdülkerim orada elinden gelen en fazlasını yapıyor ama Abdülkerim'in yeri orası değil. Abdülkerim sol santrafor, sol stoper. O yüzden sol beke geldiğimizde orada gerçekten kendini yansıtabilen, takımı taşıyabilen, özellikle Sacha Boey kanadında izlediğimiz performansı gösterebilen bir Angelino beklerken orası zayıf kaldı. Ama Angelino bence oynayacaktır. Çünkü orada oynayabilecek başka bir profil yok. Oynatmayacaksan nasıl yapacaksın? O zaman Abdülkerim'i sola devşirip Nelson'un sürekli oynamasını bekleyeceğiz. Bu ihtimal çok yüksek görünmüyor. Çünkü özellikle Avrupa maçlarında Galatasaray'ın bu tandemini bozması mağlubiyetler getirebilir. O yüzden Angelino oynayacaktır ama Okan Hoca'nın özellikle o bölgede Angelino ile konuşup yani daha farklı yolları izlemeli ya da devre arasında bir sol bek transferi olmalı.
Çok hızlı o zaman şunu konuşalım. Şimdi dediğin gibi Davinson Sanchez'in gelmesiyle birlikte Nelson geri planda kaldı. Ve Ndombele'nin de performansında düşüklükler var. Daha doğrusu performansını tam anlamıyla göremiyoruz. Sergio Oliveira da o bölgedeki yoğunluktan dolayı forma şansı bulamayan isimlerden bir tanesiydi.
Evet.
Rizespor maçında sahaya çıktığında onun golüyle Galatasaray 3 puana kavuştu. Şimdi Sergio Oliveira ve Nelson'u soracağım sana. Bu iki isim yerine gelen isimler nedeniyle forma şansı bulamazken sence devre arasında vazgeçilir mi bu isimlerden ya da iyi bir teklif geldiğinde satılır mı? Çünkü Nelson'un en azından motivasyon açısından düştüğünü görebiliyoruz ki Sergio Oliveira'da ben onu hissetmedim.
Evet.
Çünkü Her zaman güler yüzlü ve asla bunun sözünü yapmayan ve bundan rahatsız olmayan bir oyuncu. Neler söylersin?
O kadar çok konu var ki Galatasaray'da. <laughs> Şöyle, bana göre Sergio Oliveira tam bir profesyonel. Çünkü Nelson'dan daha az forma şansı buldu. Çoğu maçta da onu isteyen oyunlarda bile Okan Hoca onu oyuna almadı. Ama oyuna girdiği zaman Rize maçında gördük. Performansını gösterdi ve golünü attı. Yani bana göre tam bir profesyonel. Geçen sezonda özellikle Fenerbahçe derbisi olsun, derbilerde olsun adeta bir kaptan gibi oynayıp bence galibiyette büyük etkin rol oynamıştı. Bana göre Oliveira gönderilmemeli. Neden gönderilmemeli? O bölgede şimdi bir rotasyon var. Süper Lig'de oynuyorsun, Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorsun, bir Türkiye Kupası maçları başlayacak. Bence o bölgede Sergio Oliveira'dan faydalanmalı Galatasaray. Çünkü onun tecrübesi, onun profesyonelliği Galatasaray'ı daha da ileri taşıyacaktır. Nelson'a gelecek olursak, Nelson birazcık daha duygusal. Yani Sergio Oliveira'nın birazcık daha o özgüveni, o tecrübesi Nelson'da yok. Çünkü yaştan dolayı normal. Nelson sürekli oynamak istiyor. Özellikle bu yıl Şampiyonlar Ligi'nde.
Bence beklemiyordu. Yani kendisinin vazgeçilmez olduğunu düşündüğü için bir anda göklerden yere düşmüş gibi hissetti kendini.
Evet. Evet, tam oraya değinecektim aslında. Geçen sezon gelen tekliflere baktığımızda Nelson gitmesini bekliyorduk. Ama bu sezon hem Şampiyonlar Ligi'nde hem Süper Lig'de Nelson'u izlemeye beklerken ve Nelson da zaten Şampiyonlar Ligi'nde oynamak isterken bir anda Davinson gibi bir etken çıktı. Bu kadar oynayacağını bence Nelson da beklemiyordu. Böyle olunca Nelson ne oldu? Motivasyon olarak düştü. Hatta antrenmanlarda görüyoruz birazcık daha morali bozuk. Yöneticiler de bunu söylüyor. Oynamak istiyor, çok istiyor. Bu çok güzel bir şey, hırslı. Ama gitmek istiyor. Davinson bu performansına baktığımızda da çok oynayabilecek gibi durmuyor. Özellikle her maçta ilk 11 görebileceğimiz bir oyuncu durumunda değil şu anda. Devre arasında gelen tekliflere göre bence ayrılacaktır. Çünkü kalmak istemiyor. Bana göre kalmalı mı? Kalmalı. Daha da çok çalışmalı ki oynayabilmeli.
Çünkü mesela Allah korusun tabii ki Davinson Sanchez'in herhangi bir sakatlık durumunda arkasında Nelson gibi kaliteli bir stoperinizin olması sizin için çok büyük bir avantaj. Çünkü Nelson gibi birisini de bulmak zor ama tabii ki iyinin iyisi vardır.
Evet.
Nelson'un iyisi de Davinson Sanchez çıktı. Bu nedenle biraz şanssızlığı burada başlıyor Nelson'un. Ama tabii ki ilerleyen süreçte de bu konuları değerlendireceğiz ve ne olduğunu da konuşacağız. Çok teşekkür ederim yorumların için, aktardığım bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimize de teşekkür edelim. Yayınımızı beğenerek bize katkıda bulunabilirler. Değerli futbol severler, bugün Galatasaray gündemini değerlendirdik. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.